Selamlar arkadaşlar. Bu video serisi serimizden farklı olaraktan eventlerde nerelerde ne kadar e, kar kasabileceğimizi göstermek için yapacağım. Şu an kahin eventi var. Gece geldi muhtemelen, şu an saat yedi. E, ben ilk çarı kastım bu arada. İlk setup'ı kastıktan sonra bu videoyu çekmeye başladım. Ortalama olarak bir kart setini yirmi dakikada kasıyor bunlar. Yani beş set kasacağını düşünürsek yaklaşık olarak yüz dakika, yani bir buçuk saatte kasmış olacak. yedi tane hesabı aynı anda açarak yapıyorum ben. Bu okçularla yapıyorum. Hepsini buraya koyuyorum. yirmi dakikada bir ortalama bakıyorum ve yani kasma işini bitiriyorlar. Normalde farklı yerlerde kasanlar da olacaktır ki videoda onları da deneyeceğim. Katta, sürgünde vesaire deneme yapacağım. Bunların da limit testini yapmış olacağız. Ama buranın avantajlarına gelecek olursak ben eventlerde en çok buraları tercih ediyorum. Birinci olarak itemleri dizmesi ucuz. Şu an kat itemleri çok pahalıdır muhtemelen. Hiç bakmadım bile ama en ucuzundan on beş ateşli herhangi bir itemin dört beş won'a çıkmış olması gerekir. Fırsatçılık. elli hep bile şu an bir won'a çıktı. Dün seksen doksan M'di muhtemelen. Ondan sonra itemleri ucuz. Yani baktığınızda yirmi mistik herhangi bir itemlerle kasabiliyorsunuz burada. Şu kostümlerin tanesini otuz kırk M'den pazardan çektim. Ee, silah üç won, kask bir iki won. Bunların hepsi bir iki wonluk itemler ki kendiniz Efsun'da atarsanız çok çok hızlı geldiğini fark edeceksiniz. Mistik Efsun'u sürekli spamlıyor zaten. Bu itemler de bazılarında kritik olması önemli. Zaten üstüne çok fazla slot çullanması yetiyor çarın. Çarın ekstra ekstra çok önemli bir şeye ihtiyacı yok. Kuşağı vesaire dandik kuşak. Bu çarı dizmenin maliyeti ortalama on on iki won bandında olması gerekiyor. Aynı şekilde kat hesabı da dizeceğim. Aynı şekilde sürgünde de hesap dizeceğim. Katakomp'ta da dizmek istiyordum aslında ama Katakomp biraz boş iş gibi geldi. Kalabalığı çok fazla, lagı çok fazla ve çok fazla hileciye denk geldim. İlginçtir ki bu sunucuda Katakomba hile açıyorlar. Yani normalde sürgüne vesaire açarlar ama burada Katakomp'ta acayip bir hile furyası var. Onu da anlayamadım. Yani burada bir limit testi yapacağım ama benim şu an ilk çektiğim hesap bu. Yani diğer sürgün ve kat hesabıyla deneme yapmadım ama önceden kasmışlığım var. Onlarla da hızlı kasarız ama yedi çarla birlikte kasacağımız için okçular hem daha karlı hem ışınlanma sayesinde, yani geri dönüş ata ata kasacağımız için daha seri, hem de E T P M T P kasıp yan geliri de yapabilirsiniz bu arada. Yani ben genelde eventlere katılıyorsam ve zamanım varsa her geldiğim çarla bir şey alırım. E T P görevi alırım. Yaklaşık yirmi dakikada bir şey, bir saat geçeceği için yirmi dakikada da E T P'sini bitirmiş oluyor. Yandan E T P de kasmış oluyorsunuz. Ekstra kar etmiş durumda oluyorsunuz. Yani çarın tüm maliyeti, hatta maliyeti çok fazla yok zaten. on on iki won da sonuçta bütün eventlerde kullanıyorsunuz. Bunun üstündeki itemlerin çoğu, hatta bakın yani kafalıkta on altı saat yazıyor. Çünkü bu, bu çarlar bir önceki eventte kral eventi vardı, yaklaşık bir, bir hafta kadar önce olması gerekiyor. Ona da katıldı. Kral eventinden kalma kostümü bile duruyor yani. Siz düşünün ne kadar kar edebileceğinizi. Ben kral eventinde çok fazla sandık kastım. Bu eventte de kasacağımı düşünüyorum.
Diğer bir kasım yeri olan Guatemala'ya getirdim şu an çarı. Bu benim event çarlarımdan bir tanesi. Gördüğünüz gibi doksan bir level bir hesap. Şu an sıfır iki geçe başlangıç yazdım. Yalnız videoyu açana kadar bu kadar kastı bile. Yani daha bunu test etmemiştim. İlk testi Guatemala'da kasıyor. Gördüğünüz gibi. doksan level. Çift eldiven aynı şekilde. Herhangi bir eklentisi yok işte. Üçüncü bir eldiveni vesaire yok. Seri seri kasıyor. Ya aslında burası daha iyi kasıyor ama işte bu melee client'i olanlar için vesaire. Bunlar için daha güzel olur. Onun dışında hani melee client'iniz yoksa doksan level hesaplarınız olmayabilir. Benim bunlar event hesabı, bir de her event kullandığım hesaplardan. İtemlerine gelecek olursak ya buraya rüzgar şeytan işliyor da rüzgar yapmasanız da olur yani. Çok fazla rüzgarı yok çarın. Şöyle göstermek gerekirse rüzgarımızı gösterelim. otuz rüzgarımız var, otuz bir rüzgarımız var. Yani çok da önemli değil rüzgar. Biraz C P absorbe, biraz C P absorbe koydum çara. E, sur olduğu için C P koyuyorum. Ninja vesaireseniz H P absorbe koysanız yeterli olabilir. Ayakkabısı vesaire böyle. Bunlar ucuz itemler aşağı yukarı. Ya benim pahalı setup'ım da var buralar için de onları üstüne koymak istemedim çok da. Hani, e, ulaşılması zormuş gibi gözükmesin bu farmlar. Bunların hepsi eski sunucularda çok ucuz itemler. iki won'a üç won'a elde edebileceğiniz iki won üç won maksimum yine aynı şekilde değişmelik. Yani kritiği bile yok. He- Sadece C P absorbe var diye takıyor. Sersem yirmi şeytan artı sekiz. Küpesi, yani bu küpe güzel mesela eşya düşürmeli. Hatta dur şura açık kalsın da kastığımızı görelim tekrardan. E, kaskı düz bak, o yirmi şeytanı bile takmamışım, on şeytanı takmışım. Silah fena değil, bu silahı seviyorum. Ama bu da maksimum on beş yirmi won'dur ki gerek yok. Düz dokuz taksanız yetiyor yani, hiçbir farkı yok. Bu şekilde bir setup'la yaklaşık olarak bak sıfır iki geçe dedim. Şu anda da üç dakika falan oldu sanırım üzerinden. üç dakikada neredeyse ortalama olarak o zaman altı dakikada falan bitiriyor bu. altı demeyelim de şans faktörünü de koyarsak sekiz dakika. beş seti kırk dakikada bitirir. doksan level melee klientleriniz varsa Guatama uçurumun tam bu noktasında güzel event nesneleri kasabilirsiniz. Bizim sunucuda normalde kral eventinde burası doluydu bu arada. Şu anda biraz daha müsait ya da event yeni geldiği için müsait olmuş olabilir. kırk dakikada vesaire bitiriyor. Şimdi diğer bir yer olan sürgüne getirdim çarı. Yine aynı hesap gördüğünüz gibi zaten. İtemlerini üstündeyiz zaten. Değiştirip getirttirdim direkt. Son on tane kalmıştı. Guatemala'da kasvasının üstünden on tane bırakmıştı. Buraya gelince onları da kastırttım. elli ikide bitirdi yani kırk beşte başladı. yedi dakikada bitirdi aşağı yukarı. Ya fena değil. Burada da iyi kasıyor. Ama dediğim gibi yani burada kesinlikle sizin elinizdeki hesaplara ve oynayışınıza göre değişir. Yani yeni başlayan biriyseniz mistikler daha iyi olabilir veya melee klientiniz varsa Guatama sizin için daha uygun olabilir. Hatta yani e, yeni hesaplarınız varsa sürgüne vesaire yeni giriyorsanız da bu sefer sürgünde kasabilirsiniz. Hemen hemen aynı sürelerde kasıyor ortalama. Sürgündeki itemleri de göstereyim çarın hemen.
Yani yirmi şeytan az önceki itemler zaten. Hatta bunun kaskı değiştirmeyi bile unuttum hepsini yani. Burada şimşek şeytanlı full setup'ım var. Ben normalde eventler için de buraya atıyorum char'ları. Full şimşek setup var burada. Ya zaten böyle bir işe kalkacaksanız birkaç tane hesabı sürekli kasacak şekilde ayarlaması sizin için daha mantıklı olabilir açıkçası. Ya bu çarın maliyeti diğer çarlara göre bir tık daha fazladır. Muhtemelen yani baktığınızda otuz otuz iki won'u bulur muhtemelen burası. Bu da böyle bir hesap. Kasımı da yanında zaten görünüyor. Ortalama olarak on dört on beş dakikada bir kart setini bitiriyor gibi düşünebilirsiniz. bir saat on dakika, bir saat on beş dakikada bu da bitirir. Hem de level kasmış olursunuz yandan. Eğer toplayan petiniz vesaire varsa mama farmı da yapabilirsiniz buralarda. Ee, son denememiz için bir tane sura yaptık şimdi elli dört level kat için. Buraya getirttirdik. Şimdi son deneme yerimiz burası olacak. Derken evet, skill'leri almamış bizim arkadaş Çara. Güzel, güzel, güzel. Bir inip alıp geleyim ben bunu.
Tamam. Ben bir kayınbabama iftara gidip geliyorum. Ben bir kayınbabama iftara gidip geliyorum. Ben bir kayın
Şu an tam dediğim olay var. Katın tüm bitki örtüsü şu kain kasan adamlarla dolu. Ya tahmin ettiğimiz gibi çok farklı bir şey yok da. Her odada bir tane çar atmışlar. Kain kastırtıyorlar. Aradan bir iki tanesinde girip pelerin atıp deneme yapalım bir. Ne kadar hızlı kasacak, ne kasacak görelim. Pot bile almamışız. Gerek yok, surayız. Yani ortalama olarak her odada bir iki tane atması gerekiyor. İki tane attı bile tek çekişte. Yani çar çok güçlü değil bu arada. Çarı da göstereyim ufaktan. Çok sağlam bir çar değil. Ortalama. Aman aman çok pahalı şeylere sahip değil. Katta kasmanın zor tarafı pelerini alıyorsun sürekli olarak. Bir de işte bu adamlarla uğraşıyorsun. Bir kez daha pelerin atı. O da başı iki tane atıyor ortalamaya. Ben daha önceden de denemiştim bunu. Buradan da iki tane atar mı? O biraz yavaş vuruyor sanki. İki tane attı yani. Ortalaması iki dediğim gibi. Kat çarı yapmayı düşünürseniz de şöyle bir çarı yapmak. Ya şu kuşak hariç, şu kuşak biraz ekstraya girer de Ankara dokuzlu. Zaten kuşak yirmi yirmi iki won vardır. Dışındaki şeylerin hepsini dizmekse yirmi won bandında tutar.
Son olarak da nasıl oynanır onunla ilgili biraz bakalım. Ben genelde başlangıcına göre atıyorum. Ya rastgele zaten burada da hep onun attığının tam tersinin en yükseğini atarak oynamayı tercih ediyorum. İlk o başlarsa, ilk ben başlarsam da en yüksekten başlayarak götürüyorum. Ortalama olarak üç aşağı beş yukarı zaten aynı sayılar geliyor bence. Bazıları dörtten falan başlayarak atıyor. Bazıları tam tersini yapıyor. Sondan başlıyor. Baştan başlayan var vesaire vesaire. Az önce yanlış yaptım da gerçi. Burada burada genelde berabere kalıyoruz ya. Çok nadiren böyle hani büyük büyük fark açtığımız oluyor. O da şans meselesi zaten. dört tane aldık. Normal. Genel toplamda baktığımızda dört tarafı arasından en iyisi bence mistikler oluyor yani. Hem kasma süresi hem de yani bir sürü çarı aynı anda koyabiliyorsun ve de uğraşması yok. Hani maliyetler de daha düşük. Sadece tıklayıp oraya gidiyoruz. Hem E T P'yi kasıyoruz hem de bunları kasmış oluyoruz. Benim tercihim bu çarlardan yana olurdu yani kasacak olsaydım. Sizin için de bir bilgilendirme videosu olmuş olsun. İyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.